İlköğretim Okulu'ndan sekiz C sınıfından sekiz yüz elli iki numaralı Ayşenur Cenek. Ben size teknoloji tasarım dersinde yaptığım tasarımı anlatacağım. Çöp poşetinden yağmurluk. Ee, Ben bu çöp poşetini tasarlarken, yağmur yağarken pratik şekilde herkes kullanabilir. Şimdi ben size bu projemi tanıtacağım. Bu çöp poşeti genelde her yerde satıldığı için herkes alıp kendine göre yapabilir. Bir, bir kullandığını çöpe atabilirsiniz. Pratik bir şekilde yağmurluk tasarladım ben size. Şimdi projemi size göstermek istiyorum. Evet, benim projem bu. Şimdi bir arkadaşımızın üzerinde size göstereyim. Pratik bir şekilde yağmur yağdığı zaman giyebilirsiniz. Pratik bir şekilde giyilir. Kullanıp çöpe atabilirsiniz. Evet, işte böyle.
Ben Dikbıyık İlköğretim Okulu öğrencilerinden Sevda Aslan. Tasarım dersi için bir e, icat yapmamız gerekiyordu. Ben de akıllı saksıyı yapmayı düşündüm. Aslında bu fikir aklıma aldığımız çiçeklerin, yeni aldığım çiçeklerin solması üzerine geldi. Sulamayı unuttuğum için çiçeklerim solmuştu. Ayrıca uzun süreli bir yere gitmek zorunda kaldığımız zaman çiçeklerimi evde bırakmak zorunda kalıyor ve döndük, döndüğümde de e, solduklarını görüyordum. Bu yüzden ben de e, bu icadı yaptım. Bu icadımda e, gördüğünüz şu şişeye su doldurarak şu gördüğünüz hortumlar yardımıyla çiçeğimize su iletiliyor. Damla damla e, açtığımız küçük e, delikler sayesinde e, damla damla aktığı için bir hafta boyunca su gidiyor. Böylece e, hem çiçeklerimiz her gün ve bir hafta boyunca e, sulanıyor, kendi kendine suluyor. Sizin de e, sulamak gibi ayrıyetten uğraş, çiçekleriniz için uğraşmanız gerekmiyor.
Ben Çarşamba Dikbıyık İlköğretim Okulu sekiz C sınıfı sekiz yüz yirmi üç numaralı Selahattin Seven. E, projem ışıklı şemsiye. Böyle ışıklar yanıyor. E, bunu yaparken e, insanlar yürürken yolda düşmelerini engelliyor. Bunu yapma aklıma mesela karanlıkta yürürken insanların düşmesini engeller. O yüzden aklıma geldi. Mesela hocam bunu tutarsanız bayağı ışık yapıyor yolda. Bu proje hem kapanıp normal şemsiye şeklini alabiliyor, hem de böyle ışıkları var.
Özellikle yaşlıların düşmesini falan engelliyor. O yüzden.
Ben Dikbıyık İlköğretim Okulu'ndan sekiz B'ye giden dört yüz elli beş numaralı Merve Mısırlı. Projemin adı Tasarruflu Musluk. Projemi, e, insanlara kolaylık sağlaması için ürettim. E, projemin özelliği iki işin bir arada olması. Yani ilk elimizi uzattığımızda de, sıvı sabunun gelmesi, sonra da suyun gelmesi. Ama sadece suyun gelmesi istediğimizde şurada bulunan düğmeye basarak suyun gelmesini tasarlıyoruz. Bu işlem fotosel denilen işlem sayesinde oluyor. Ee, bu, bu işte, alet projemin maketini yapabildim ama yine de anlatıyorum. Ee, projemi insanlar için ürettim ve insanların bulunduğu her, her yerde bulunması için ürettim. Projemin hayatı kolaylaştıracağına inanıyorum.
Ben Dikbıyık İlköğretim öğrencilerinden sekiz B sınıfından Nurgül Sezgin. Projemin ismi Melodili Müzik Defteri. Bu der, bu projeyi yaparken sevdiğim dersten yola çıkmak istedim. Bu projeyi yaparken müzik de, müzik defterini seçtim ve müzik defterinin göz alacağı, hoş olacağı bir şeyler yapmak istedim. Bu hem bazı öğrenciler müzik, def-, müzik dersini sevmiyorlar diye hem onlar için değişik bir şekil oldu. Hem de hoşlanabilecekleri bir şey oldu. Bence artık müzik, de, müzik dersinden de bıkmayacaklar. Ve müzik defteri de bazı şeyler var. Kapağım. Kapağımı yaptım. Hem göz alıcı hem de hoşlan-, hoşlanabilecekleri şeyler. Bu şekil. Bazı bu defteri açarken melodi çalıyor. Ve her zaman müzik çalmasını istemiyorsanız değiştirebilirsiniz. Ve başka ş-, sayfalara geçebilirsiniz. Notalar, notaları da bilmiyorum derseniz kenarında notalarımız da var. Notalar şu şekil, doğru sıralamaları vardır. Hiç kimsenin bakacağını zannetmiyorum.
Ben Dikbıyık İlköğretim Okulu'ndan Erdi, sekiz B sınıfından dört yüz elli üç numaralı Erdinç Öztürk. Projemin adı ayran çalkalama aleti. Bu alet insanlar için kolaylık sağlayacağını düşünüyorum. Bu aletin ilk önce anne, annemin evde zorlandığı için bunu kolaylık sağlamasını, kolaylık yapma, kolaylıkla ayran yapması için tasarladım. Bu alet ilk önce bir sürahiden oluşuyor. Ay, sürahinin altında Altında bir, bir tane delik deldim. Bu o şey pervane oturması için. Sonra bu e, pervane bir tane motoru var. Bu motorun kapağın üstüne yerleştirdim. Bir tane de dokuz voltluk pil. Açma kapatma düğmesiyle bu şey çalışıyor, ayraç çalkalama aleti. Böyle. Sonra bu e, kapağı e, sürahinin üstüne yerleştirip kapatıyoruz. İlk önce tabi e, yoğurdu ve suyu koyarak yerleştiriyoruz yerine. Sonra böyle çalışıyor. Bu aletin e, insanlara çok faydası olacağını düşünüyorum. Bir kolaylık sağlayacaktır. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.
İlköğretim Okulu'ndan Songül Çakır. Bu projemi e, öğrencilere, insanlara daha rahatlık olsun diye yaptım. E, öncelikle aklıma e, fazla yer kaplayan masalar ve sandalyeler geldi. Bunun için e, sandalyeleri masamızın ayağına monte ettim. Daha doğrusu maketini yaptım. Bu şekilde çevirmemiz yeterli oturmamız için. Daha sonra kalkınca geri çevirebiliyoruz. Dağınıklıktan kurtuluyoruz. Yani herkese kolaylık olacağını düşünüyorum. Teşekkür ediyorum.
İlköğretim Okulu dört yüz doksan yedi numaralı Uğur Çakmak. Ben kırılmayan bardak yapmak istedim. Çünkü evlerde insanlar bardakları kırılıp yerlere düşünce insanların ellerine ayaklarına ba- batabiliyor. Bunun için insanların hem maddi zarar verebiliyor hem de yaralar açabilir. Bunu önlemek için ben kırılmayan bardak icat etmeye çalıştım. Bu bir makettir. Ee, bardağı ya, insan rahatlıkla kullanabilir. Ee, bu bardak yere düştüğünde kırılmıyor. Böyle atınca kırılmaz ve insan hiçbir zarar vermez ve insan rahatlıkla bu bardağı kullanabilir. Bu sayede insanları hiçbir zarar görmeden işlerini halletmiş olurlar.
Dışını anlat silikonun.
Ee, bu bardağı yapmak için e, silikon kullandım. Çünkü silikon donduğu zaman sekebilir ve e, güzelleştirmek için dışlarına renkli kağıtlar kullandım. Ve içe, içebilmesi için ko, e, ko, silikonun kokusunu değiştirmek için bazı maddeler eklenir.
İçinin cam olduğunu.
İçi camdır. Hem insan rahatlıkla bardağın tadını alabilsin diye içini cam hale getirdim.